Öncelikle 27 Şubat'tan itibaren Sayın Abdullah Öcalan'ın da başlatmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısı gerçekten çok değerli bir çağrı bizler için. Bir Kürt halkı olarak gerçekten bunu değerli ve kıymetli görüyoruz. Daha sonrasında başlayan bir meclis oldu. Bir meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir meclis oluşturuldu. Bununla ilgili zaten çalışmalar yürütüldü, görüşmeler yapıldı. Bütün sivil toplum örgütleriyle, diğer kurumlarla görüşmeler sağlandı, partilerle. Fakat birazcık sürecin aslında durduğunu görüyoruz aslında. Birazcık böyle bir tıkanma oldu sanki. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın tutukluluk süreci vardı. Figen Yüksekdağ'ın tutukluluk süreci vardı. Bir Kobani davası vardı. Onunla alakalı herhangi bir adım atılmadı. AİHM'in aldığı bir karar vardı bırakılmalarına dair. Çünkü onlarla alakalı herhangi bir delil yoktu, hiçbir şey yoktu. Buna rağmen hala tutuklu olarak orada devam ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti de buna itiraz etti. Zaten Sayın Abdullah Öcalan kurucu önderdir. Yani bu sürecin muhatabı kendisidir. Kendisiyle görüşme yapılması gerekiyor. Demokratik bir zeminde bu görüşmelerin sağlanması gerekiyor. Demokratik bir noktada zaten görüş alışverişi yapılması gerekiyor ki sürecin ilerlemesi gerekiyor. Sayın Abdullah Öcalan bir çözüm sürecini başlattı zaten. Bir silah bırakma durumu da söz konusu oldu zaten. PKK de zaten bununla alakalı bir süreç başladı orada. Silah bırakıldı ve bu medyanın gözü önünde yapıldı. Sivil toplum örgütlerinin, kurumların gözü önünde yapılan bir şeydi zaten. Sayın Abdullah Öcalan kendi üzerine düşeni yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi barışın tek taraflı kanadı önderlikti, Önder Apo'ydu. O kendi üstüne düşeni yaptı. Şu anki süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin, meclisin artık bir adım atması gerekiyor bununla alakalı. Bu süreç çok değerli gerçekten. Daha önceden de çözüm süreçleri oldu. Ne yazık ki çok olumsuz bir şekilde bitti onlar. Ve yine devlet eliyle ne yazık ki bitti. Ama şu anki süreç gerçekten hepimiz için bir fırsat. Bu sürecin de değerlendirilmesi gerekiyor. Artık Kürtlerin haklarının tanınması gerekiyor. Kürtlerin ana dilinde konuşması gerekiyor. Kürtlerin ana dilinin bilinmeyen dil Denmesini kabul eden bir noktada değiliz artık. Biz halk olarak bunu kabul etmiyoruz. Çifte standart belediyelerimize kayyumlar atanmasın. Yani eşit yurttaşlık temelinde biz haklarımızı istiyoruz ve zaten örgüt olarak da Sayın Abdullah Öcalan da bunun taşın altına elini koydular zaten. Devlet Bahçeli bunu ön koştu. Umut hakkını o bize tanıdı. Umut hakkını tanımışken ve Sayın Abdullah Öcalan bunca şey yapmışken umut hakkının tanınması gerekiyor zaten. Sayın Abdullah Öcalan başta olmak üzere bütün siyasi tutuklularımızın bir an önce cezaevlerinden çıkması gerekiyor. Yani biz ne zaman inanırız bu barış sürecinin olduğuna? Siyasi tutuklularımızın Sayın Abdullah Öcalan'ın cezaevinden çıktığını gördüğümüz an gerçekten olumlu bir barış sürecinin ilerlediğini görebiliriz. Bu anlamda da biz zaten talebimiz bu yönde. Yani halk olarak biz bunu talep ediyoruz. Artık özgürlüğümüzün kısıtlanmaması gerektiğini savunuyoruz. Artık kendi kendimizi yönetme biçimine sahip olmak istiyoruz. Bu anlamda bu çözüm süreci değerlendirilmesi gerekiyor.
Yani bana göre çok geç kalmış bir süreç ve biraz önce de değindiğim gibi şimdi süreç denince mutlaka özellikle son 50 yıldır bu coğrafyada denenmeyen hiçbir şey kalmadı. Köy yakmasından tutun, sürgünlerden tutun, cezaevlerinden tutun, ölümlerden tutun. Hadi karşı taraftan da o şeyler yaşandı ama neticede 100 yıl da sürse gelinecek yer müzakere masasıdır. Ha, müzakere masası denince vay yaptık, ettik, bitti, herkes evine deyip olmaz. Ha, mutlaka bazı adımlar atılırken şunu hesaba katmak lazım. Bu coğrafyada yaşayan 25 milyonu aşkın bir Kürt nüfusu var. Ve belki de Orta Doğu'da, bu coğrafyada, bu ülkede en kadim halklarından biri. Ve hiçbir hak, hukuk tanınmadan diline, kültürüne, bilmem, İnsani boyutuyla bırakalım her şeyi. Ulusal şeyinden vazgeçtik. Ama insani boyutuyla bazı haklar tanınmadan ve o haklar güvence altına, anayasalca güvence altına alınmadan bugün müzakere masası, barış süreci densek de aynı geçmişte yaşandı. 2013, 14, 15 yılları hepimiz hatırlıyoruz. Ama ne oldu? Birileri süreci manipüle etti, birileri masayı devrildi. Ama masa dört ayak üzerinde durur. Bir ayağı eksik oldu mu olmaz. Sayın Bahçeli'nin dediği gibi bir kuş tek kanatla uçmaz, iki kanadı olmalı. Onun için bana göre Kürtler özellikle PKK şahsında ya da Sayın Öcalan şahsında başlatılan bu süreç kendilerince, tamam birileri yeterli görür görmez ayrı şey ama bir adım iki adım atıldı. Şimdi top devletin sahasında, sıra onlarda. Onlar ne yapacak bu süreci? Yani biz PKK'yı bitirdik. PKK bitsin, silahlı mücadele bitsin, tamamıyla bitsin. Ama mesele bu halk bitmez ki. Eğer bitseydi 100 yıldır bu coğrafyada çoktan bu mesele kapanmıştı. Bu sadece devletin meseleye ciddiyetle yaklaştığının bir göstergesi olacak. Yoksa Sayın Öcalan da kendisi de söylüyor. Sadece benim özgürleşmemle bu halk özgürleşmez. Bu devletin ne kadar ciddi olduğunun bir göstergesi olacaktır. Ama mesele sadece Öcalan'ın ya da cezaevlerinde şu anda haklı ya da haksız, doğru ya da yanlış bir şekilde cezalandırılmış binlerce insan var. Diğer yanda dağda, bayırda, sürgünde yaşayan on binlerce Kürt var. Ha şimdi beri tarafta da halk olarak doğal, insani olan bazı hakları var. Yani şimdi ben burada niye kendi ana dilimle konuşmayayım? Ya da sen benden bir şey sorarken aynı ilçedeniz, Türkçe konuşmak zorundayız. Yani çalıştığın şey itibariyle. Ha, onun için ve bana göre bu halkın kendi diliyle konuşması, kendi diliyle eğitim görmesi hiç kimseye zararı yok. Tam tersi bu coğrafyaya bir zenginlik katar.
Ha, onun için atılacak her adımın, verilen her hakkın, hukukun güvence altına alınması lazım. Başka türlü gördük. Güven biraz da şeyden devletin şimdiye kadar meseleye ciddiyetle yaklaşmamasının bir ölçüsüdür bu. Yani eğer bu toplum güvenmiyorsa 2015'te, 2013-14'te çok ciddi mesela kağıt üzerinde de olsa çok ciddi mesafeler kat edildi. Ama şey itibariyle, sonuç itibariyle çok ciddi o masa devrildikten sonra çok ciddi bedeller de ödendi. Her iki taraftan da. Ha ben suçluyu, suçsuzu, kim haklı, kim haksızı aramıyorum. Mesele gelinen nokta ve bana göre devlet aklı da şunu görmüş olmalı. Yani en azından parçaları bir araya getirdiğimizde devlet aklı da şunu görmüş olmalı. Orta Doğu kaynamak üzere, kaynıyor. Ha, ve Kürtler sadece bu parça için demiyorum, diğer parça için, Rojava için, Güney için, Doğu için Kürtler bir yere oturtulmadığı sürece bu devam eder ve hiç kimseye rahat yüzü yok. Onun için bana göre devlet yaşanan süreci Orta Doğu noktasında yaşanan süreci çok iyi okumalı ve ona göre adım atmalı ve verdiği her hakkı, hukuku olmazsa olmazlardan biri anayasal tarafından güvence altına alınmalı. Diğerleri mesele ciddiyetle yaklaşılırsa mutlaka diyelim ki 100 yıldır red ve inkar üzerine kurulan bir sistem mevcut. Ha bunu kendi kamuoyunu, kendi halkını, o sistemi ona evrilmek de kolay bir şey değil. Yani 3-5 ayda, 1 yılda, 3 yılda olacak şeyler değil. Peyderpey. Mesele ciddiyetle oturabilmek, ciddiyetle meselelere yaklaşabilmek.
Ben bu süreç çarkında hiçbir şey düşünemiyorum. Olumlu hiçbir şey devlet tarafında görmüyorum. Daha da en azından terörsüz Türkiye lafının kaldırılması gerekirken dil aynı dil, hareket aynı hareket. PKK kendini lav etti, silahları yaktı. En azından onlar da sembolik olarak bir Selahattin Demirtaş'ı, bir Figen Üstündağ'ı, bir Hatip Dicle'yi, bir Ahmet Türk'ün affını, genel affın çıkması, olumlu bir adımın atılması her iki taraf için de çok iyi olur. Örneğin burası Türkiye Cumhuriyeti, Türkçe konuşmak mecburiyetindesin. Biz bugüne kadar kime dedik ki burası Kürdistan'dır, Kürtçe konuşmak mecburiyetindesin? Saygı duymak lazım. Cenab-ı Allah kimi ne yaratmışsa, Arapsa, Farssa, Çerkesse, Lazsa, herkesin dili, ana dili kendisine tatlıdır. Herkes kendisi gibi insanları kendileri gibi insan görmeleri lazım. Eğer devlet bu şekil giderse gene her iki taraf kaybeder. İlk yapması gereken şey Abdullah Öcalan'ı içeride çıkartmaları lazım. Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkartmaları lazım. Suçsuz sebepsiz kimi öldürmüş, hakkı silah nerede kullanmış? En mükemmel yere götürür. Tek bir kelimeyle dört devletin yapamadığı Türkiye, İran, Suriye, Irak yapamadığı Abdullah Öcalan tek kelimeyle silah bıraktırdı. Buna artık bir kanıt mı gerekir? Söylediği her kelime yerine gelir ama onlar koltukta otururken, ayrım yaparken yapamazlar. Abdullah Öcalan ne dese tek kelimeyle PKK kendini lav etti, silah bıraktı. Bu onun bir kanıtıdır. Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu lafları şimdiye kadar ben olumlu bir tarafını görmedim. Ama bu barış sürecinde bence hükümetten de devleti esir alan hükümetten de daha olumludur. Yani ben MHP'li değilim. Ben Demliyim, Kürdüm. Kürtlüğümde gurur duyuyorum. Ama şu anda ben Sayın Devlet Bahçeli'nin kelimelerini, hal ve hareketlerini olumlu buluyorum. Barışta yana en az da adım atıyor.
Sayın Öcalan'ın samimiyetine ben inanıyorum, güveniyorum. Sonuna kadar da o adamın mesela bakış açısı zindanlarda da birisi olsa, dört duvarda da olsa o adam ülkesi için, bütün halkı için, bütün insanları için bir mücadele ediyor orada. Mücadelesi de şu an barıştır. Bütün umarım meclislerde milletvekillerimiz gerekse başkanlarımız, onlar da Abdullah Öcalan'ın samimiyetine inanıp bir adım atıp bu ülkeyi güzelleştirmek, bu ülkeyi daha tatlı bir ülkeye çevirmek istiyoruz. Ve cezaevlerinde bulunan arkadaşlarımız milyonlarca insanlar var yani cezaevlerinde bulunan tutsak arkadaşlarımızı da bir an önce kurul tarafında bırakılmalarını istiyoruz. İlk adım devletin atması, ilk adım asal temel. Temelin en büyük güveni insanın ahlaki ölçüsüdür. Başta ahlakına güvenip ve bu dediğim gibi zindanlarda olan arkadaşlarımızı bir an önce bırakmasını istiyoruz. Daha önce kendi halkına dediğim gibi az önce belirttiğim gibi Kürtçe ana dilimizi bütün kurumlarda olmasını istiyoruz ve Abdullah Öcalan'ın bırakılmasını istiyoruz. Yani eğer ki bir barış varsa kardeşçe aynı ülkede yaşayalım, kardeşçe bir bardak suyu beraber paylaşalım. Yani bir bardak su hepimize yeterlidir bence. Kimseye yetmez diye bir şey yok. Biz de gelelim, bizim Abdullah Öcalan da gelsin, bütün siyasi mahkumlar da çıksın cezaevlerinde. Bütün halkımız birlikte mutlu olalım yani. Halk mutlu olsun, biraz ferahlayalım. Yani savaş yeter yani. Bu kadar insan öldü, bu kadar analar ağladı. Bu kadar analar halen dört duvar arasında yüreklerini bırakıp da günlerce o yüreklerini özleyip de hasret gideriliyor. Yani yeter yani bu kadar zulüm de olmaz. Olmaz ha, mümkün değil.
Önemli olan niyettir. Niyettir. Gerçekten niyeti varsa bu siyasilere cezayı devam ettirmezler. Değil mi? Gereği var mı?
Madem bu süreçten sonra affedileceklerse şimdi neden affetmiyorlar? Bu süreç içerisinde hepsinin dışarı bırakılması, genel bir af şeklinde bir şey olması lazım. Ama yüz kızartıcı suçları o hariç. Yüz kızartıcı suçları affedilmez. Topluma şey olur, bela olur. Huzur getir. Hem Türklere hem Kürtlere dışlanmışlık olmaz, eşitlik olur. Herkes hakkını aramasını bilir. Hakkının sonucunun geleceğini de bilir. Ama iş bu şeyler kağıtta kalırsa bir geçerliliği olmaz, bir anlamı olmaz. Ya hassas olsunlar, dikkatli olsunlar. Yani bir kelimeyle oyuna gelmesinler. Samimi olsunlar yani. Eğer menfaatleri varsa orada bilmiyorum ben. Affedin yani. Onlar da beni affetsin. Bu işte bir menfaat konusu söz konusu ise bir sonuç çıkmaz bize. Ya komisyon meclise görüşmelidir yani. Bırakın şeyi. Meclise görüşmelidir. Cezaevindeki bir adamın ne kadar özgürlüğü olabilir, konuşma özgürlüğü olabilir. Kapalı kapalı kapılar ardında ne kadar özgürlüğü olabilir? Çıksın. Madem affedeceksiniz, demokrasi gelecekse, huzur gelecekse, kardeşlik gelecekse, kardeşlik için çağırın. Gel kardeşim, sen madem kardeşimizsin gel. Derdini anlat. Samimi olsunlar yani. Adam cezaevinde, onlar yüzünü bir tarafa çeviriyor. Olur mu yani şimdi? Birbirimizi kandırmayalım.
Yani 50 yıldır bu ülkede kan dökülüyor. Bir kesim de bu kanla beslendiğini aşikardır. Gelinen aşamada Kürt sorunu savaşla çözülmeyeceğini herkes farkına varmıştır. Ümitliyiz, inşallah sonuca varacak diye düşünüyoruz. Geç kalmış bir şeydir. Yani komisyonun oturmasıyla birlikte zaten ilk önce İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşme başlamalıydı. Çünkü 50 yıllık bir savaşın sonucundan bahsediyoruz ve Sayın Öcalan'ın dışında kimse de bunu böyle bu cesareti ortaya koyup bu barışı konuşamaz. Onun için komisyon geç kalmış ama gitmesi de olumlu olacak diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi Sayın Öcalan'ın bu saatte İmralı'da olması artık bu ülkenin ayıbıdır.
Gerçekten bu ülkenin ayıbıdır. Çünkü barıştan bahsediyoruz. Barışı ihtiyaç, toplumun barışa ihtiyacı olandan bahsediyoruz ve bunun mimari bugün cezaevi olacak. Öyle bir şey olamaz zaten. Bir an önce, derhal bir an önce çıkmalıdır umut hakkıyla. Dikkat ederseniz son bir senedir yani Sayın Öcalan'ın çağrısıyla başlayan bir süreci yaşıyoruz. Herkes konuşabiliyor, herkes bir şeyler yapabiliyor. Bir sene öncesini düşünün, yani iki tane insan birbiriyle konuşamıyordu, iki tane insan yanında yüremiyordu. Dolayısıyla siyasetin de, devlet projesinin de, devlet aklının da çökeldiği bir süreçten geçiyordu. Son bir senede Sayın Öcalan'ın fikriyle, Sayın Öcalan'ın önerisiyle başlayan bu sürecin elbette Sayın Öcalan'ın bir an önce dışarı çıkması gerekiyor. Komisyon geç kalmış, geç kalmış. Bir değil onlarca kez Sayın Öcalan'ın ayağına gitmelidir. Çağrım şudur, yani kimse küçük hesapların peşine takılmamalı. 50 yıldır devam eden savaşın bitmesinden eğer bahsediyorsak herkes elini taşın altına koymalı. Herkes elini taşın altına koymalı. Yani biz eğer bugün barışı konuşuyorsak birçok kesim bize bakıp utanmalıdır diye düşünüyorum.
Vallahi keşke yürekten inanabilsek, biz buna inanmıyoruz. Çünkü bir kere biz onurlu bir barış bekliyoruz. Bu şekilde öteleyerek, o tarafa iterek, bu tarafa iterek değil, daha barışçıl bir sistemde, daha iki tarafın da gönlünü alarak bu işin bir kazananın olmadığı, bu işin Türkiye'yi geriye attığı, ekonomik bir boyutta da, sosyolojik bir boyutta da geriye attığını herkes farkında. Ama biz bu şekilde bir barış tahammül edemiyoruz. Biz bu şekilde bir barışın da simgesi olmak istemiyoruz Diyarbakır olarak. Önce hak, hukuk, adalet, barış kendiliğinden gelir. Hak, hukuk, adaletin olmadığı, herkesin kendi hak ve hukukunu aradığı bir ülkede siz bana gelip barıştan söz edemezsiniz.
Bir af-ı umumi ilan edersin. Bir sulh-u umumi ifade edersin. Barış için bir hukuken bir düzenleme yaparsın. Bir de nedir en önemlisi? Refi imtiyaz diyoruz. Refi imtiyaz nedir? Şimdi sen birine verirken öbürüne vermemeyi yaparsan gene Türkiye'de adaletsizlik yaparsan, diyelim Türkiye verdiğini, araba verdiğini Kürt'e vermezsen, Kürt'e verdiğini Türkiye araba vermezsen ne olur? Gene adaletsizlik ortaya çıkar. Şimdi Kürt-Türk hastalığını ortaya çıkarttılar. Öbür gün başka bir şey çıkarırlar. Ben şuna inanıyorum. Bu üç ana madde dediğimiz umumi bir af çıkarılırsa, sulh dediğimiz yani o ortam hazırlanırsa, Bir de adaletsizlik. Birine verip öbürüne vermeme gibi bir olay çıkmazsa şimdi ve ileride zannetmiyorum bir sıkıntı çıkacağını yani. Bakın kesinlikle söz hakkı verilmesi lazım. Bir Müslüman halk var arkasında ve ne istediğini bilen bir halk var. Anladınız değil mi benim dediğimi? Gelsin konuşsun mecliste yani ne var bunda bir şey yok. Bunun bir zararı olmaz. Konuşarak halledilir yani. Çok geç kalınmış bir adım olarak bunu görüyorum. Yani bu ilk senelerde çatışmalar çıktığında hemen bunun önünün kapatılması gerekiyordu. Çünkü bugün artık Almanya olsun, İsveç, Norveç, Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri mesela birçok ülke artık işi siyasiyle, hukuki olarak hallediyor. Silahla değil. Onlar onun için gelişmişler. Çünkü birbirlerinin haklarına bakın, Amerika Birleşik Devletleri diyoruz değil mi? Birleşik Devletleri diyoruz. Orada bir hukuk var değil mi? Herkesin dili var, cinsiyeti var, ırkı var değil mi? Ama adamlar değil mi maşallah güzel bir şey ortaya koymuşlar yani. Birbirlerine saygı duyuyorlar. Ve ben şuna inanıyorum yani inşallah ben hepsine takdir ediyorum. Yan yana Allah'tan geldiler. Çok da güzel oldu. İnşallah hep yan yana olurlar. Ülkenin kaderinde beraber el ele olurlar. Beraber oluruz. Biz artık Türkiye'yi aşmalıyız.
Yani girişim güzel. İnşallah olur. Umudumuz var. Çünkü Bahçeli de var işin içinde. İnşallah bu çözüm olur. Abdullah Öcalan'la da görüşülür. Yani barış oluyorsa, bugüne kadar serok deniyorsa onunla da görüşülmesi lazım tabii. Bir barış oluyorsa siyasi tutukların tamamı bırakılması lazım. Hepsini. Ben bir AK Parti olarak bunu söylüyorum.
Bütün Türkiye'de bir bozulma var. Mafya vari, çeteler, bilmem neler, her şey almış başını gidiyor. Bu neden? Çünkü mahkemeler görevini tam olarak yapamıyor. Bir bağımsızlık var. Bağımsız mahkemelerin tarafsız olması gerekiyor. Barış önce demokrasi kurallarının tam işlediği bir ortamda olur. Halk o zaman güvenir. Önce demokrasi. Demokrasi olursa barışa o zaman güvenebiliriz. Zaten hepimiz barış istiyoruz. Yani barış istemeyen zaten yani akıldan yoksundur. Herkes için umut hakkı olmalı. Onun durumunda olanlar için. Siyasi tutsaklar için hepsinin olması lazım. Bir sürü mesela siyasi tutsak var Türkiye'de. Gazeteciler var içeride. Yani bunların olmaması lazım. Önce bunların Yani tam demokratik kurallar uygulanırsa zaten bunlar yaşanmaz. Yani gazeteci niye tutuklanıyor? Gazetecilik suç değil ki. Gazeteci bizim sözcümüzdür. Olayları, haberleri bize ileten kişidir. Değil mi? Gazeteci tutuklanırsa biz nereden haber alacağız? O zaman daha rahat bir şekilde kararını verebilir. Daha rahat hareket eder. Daha nasıl özgür iradesiyle hareket ederse o zaman insanlar da rahatlar. İnsanlar daha güvenir, yani bu barış sürecine daha güvenli bir şekilde inanır ve destek verir yani. Abdullah Öcalan özgür kalırsa kendi iradesiyle, özgür iradesiyle hareket edeceği için o zaman Kürt halkı da Türk halkı da buna daha inançla sarılır. Bu süreci daha yani bilinçli ve inançlı bir şekilde sürdürebilir ve sonuca ulaştırabilir. İşte beklediğimiz şey demokrasinin tam uygulanması. Türkiye'de demokratik kuralların, demokratik bir işleyişin tam oturması ve kalıcı hale gelmesidir. Öncelikle bu. Yani Abdullah Öcalan da bunu isteyecektir. Yani bundan başka bir şey isteyemez ki. Önce demokrasi. Zaten demokrasi gelirse o zaman diğer sorunlar kendi mecrasında çözüme ulaşacaktır yani. Bunun kaçarı yok yani. Yani bu komisyonun da gerçekten bize biraz güven vermesi gerekiyor. Biz daha bir şey göremiyoruz. Sadece bir zamanlar akil insanlar vardı. Şimdi onun bir benzeridir bu da. Yani bizi boşa çıkarmasınlar, yani ümitlerimizi boşa çıkarmasınlar. Bu şekilde yani akil insanların yaptığı şeyi yapıyor bir nevi. Onun için daha yani diyorum ya daha şeffaf. Biz yani hükümetin, devletin ne yapacağını bilmiyoruz ha. Evet, bir komisyon kurulmuş ama ne yapacağını bilmiyoruz tam olarak. Kesin bir şey yok. Belirsizlik var. Örtülü bir şey var. Yani kapalı kapılar ardında ne olup bitiyor biz bilmiyoruz. Bunu öğrenmek istiyoruz. Açık ve şeffaf yürümesini istiyoruz öncelikle.